Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar sesli video attım sizlere. Umarım böyle videoları beğenirsiniz. Bu kanalda ikinci veya üçüncü sesli videom. Bugün sizlere otuz rütbe nasıl kasılır püf noktalarını söyleyeceğim. Maça geçmeden şöyle kulübü tanıtayım. doksan üç üye. Ee, sizleri de bekleriz klanımıza. Baya hızlı büyüyoruz arkadaşlar. iki nokta dört milyona çok az kalmış. iki milyon dört yüz bine pardon. Klanımız şöyle Türkiye'de yüz otuzuncu sıradayız. Çok iyi bizim için. Bugün arkadaşlar püf noktaları nelerdir, otuz rütbe nasıl yapılır onu göstereceğim. Umarım böyle videolar için yüz like gelir arkadaşlar. Sizlere, sizlere baya bir emek veriyorum videolarımda. dokuz yüz abone olduk. bin aboneye çok az kaldık. Sizleri çok seviyorum. Lafı uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle e, maç başında iki üç iki tane kutu kesmeniz şart arkadaşlar. iki tane kutu kesmeye bakın. iki tane kutu kesmeniz lazım. Yoksa sıfır yükle bir şey yapamazsınız. Evet, şöyle bir yük aldık. Surge'de ortaklık kurun. Surge'ler çünkü meta full Surge metası. Sataşmayın arkadaşlar. Gerekirse ama sizi satmaya çalışırlarsa direkt e, yani alırsınız. Şöyle üç tane kutu kestim. Maç başında benim için çok iyi bir avantaj bu. Şu Surge'e de onu vermeyeceğim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, onu da aldım. dört, dört yük. Şimdi püf nokta bu arkadaşlar. Ee, ağır sikletlerden ulti kasın. Evet, aynen böyle. Son kademeye geldiğinizde zaten ölümsüz oluyorsunuz. Öyle bir şey yani. Bunu da satacağım. Evet arkadaşlar, çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi beni satmaya çalıştı. Ama başarısız. beş yüküm var arkadaşlar. Ee, ve altta Primo. Evet arkadaşlar, gene beni satmaya çalıştı. Ve gene başarısız oldu. Çok iyi benim için. Satamadı. Bundan uzak durmam lazım benim. Veya bununla savaşacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Diğer Surge'de arkadaşız şu iki yüklükle. Evet, dönüyor ama arkadaşlar bununla ben asla team olmam. Satıcı. Şu üç yüklükle arkadaşız. Evet, şöyle gördüğünüz üzere satmadım. Şu dört yüklük herkese sataşıyor, anlamadım.
Evet arkadaşlar, Primo'yu birazdan satacağım. Diyecektim, öldüm arkadaşlar. <laughs> Üçün, üçüncülük iyi. Çok güzel. dokuz yüz seksen sekiz kupa oldu. Gördüğünüz gibi bunun gibi e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Maç başında arkadaşlar buraya gitmeyin. Burası en tehlikeli bölge arkadaşlar. İçinden ne çıkacağı belli olmuyor çalının. Ya Shelly atıyor ya e, Primo. Yani çok tehlikeli bir şey. Asla oraya girmeyin arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi iki yükle gene başlıyoruz galiba, aynen. Bu Leon bizim için biraz sıkıntı. Arkadaş olalım arka-, arkadaşlar. Tamam, o yükü de ona saldık. Şimdi bizim bir e, ulti kasmamız lazım. Frank, evet Frank gel buraya. Çok güzel. Ulti kastık. Arkadaşlar beni satıyor. Bir emoji atalım şöyle. Biz de onu satacağız. Madem bana bulaştın. Ben şu Frank'i bir öldüreyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir e, kademeye ulaştık. Ova. Gördüğünüz gibi e, gördüğünüz gibi Leon ışınlandı ve yanıma geldi. Öldüremedi beni. Bu benim için çok iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz elli canını bıraktım. Maç başında beni sattı çünkü bu maç... Oo. Tia e, arkadaşımı öldürdü. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi gene beş yüz canı kaldı. Benimle uğraşmayacağını anlamışsınız. Uğraşmayacağını anlamışsındır umarım. Gel buraya gel. Ben bunu çok rahat alırım arkadaşlar. Benden daha kötü oynuyor. Evet, çok rahat kestik. dört kişi kaldı arkadaşlar. Evet, yukarıda Tara var. Shelly ile arkadaş olmam lazım ki çünkü Tara benim için büyük sıkıntı. Evet, Tara ulti kasıyor. Ulti kastırmam ben Tara'ya. Aa, arkadaşlar ultiyi kastırdı. Demek ki ultisi varmış. Tara ne yaptı ben anlamadım. Evet, bana oynuyorlar görüyorsunuz. Ben daha bir şey demiyorum yani. Tamam. Böyle yerler işte. Böyle yerler, hadi adam olun. dokuz yüz doksan altı kupaya geldi arkadaşlar Surge'üm. Taktiği veriyorum arkadaşlar sizlere. Bakalım sıralamada kaçıncı, Surge'da kaçıncıyız? seksen sekizinci sıradayız arkadaşlar.
Tamam. Şöyle üçüncü maça geçelim. Birinci veya ikinci olup bin kupa yaparız. Evet, şöyle şu kutuyu alacağım arkadaşlar ben. Hızlıca. Evet, çok güzel. Primo'nun vermesi çok iyi. Ee, onlardan ulti kasıyorum. Şöyle hemen Shelly'den ulti kasalım. Evet, Shelly, Shelly'yi öldürdük. Çok güzel. Şu Bibi'yi de satacağım arkadaşlar. Bibi'lerden nefret ediyorum. Çok güzel. Şu kutuyu da alacağım umarım. Aynen. Maç başı üç e, yükle başlamak benim için çok çok iyi arkadaşlar. Şimdi e, primoları satacağım birazdan. Ulti kasıp ve son kademe çok güçlü oluyor. Şunu hemen öldürelim. Çok güzel. Şundan ulti kastım. Evet, son kademeye getirdim arkadaşlar. Evet. Şimdi satıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, şöyle. Tara da bana eşlik ediyor arkadaşlar. Evet, çok güzel Tara. Çok güzel yardım ediyor arkadaşlar valla. Evet, Tara'yı öldürdüler maalesef. <laughs> Şimdi Bibi'yi kesmem lazım benim. Evet, gördüğünüz gibi psikolojik baskı veriyorum onlara. Evet, bu altı yüklükte maalesef sen de gidiyorsun, kusura bakma. O yükleri bana salacaktın. Nasıl ya? Nereye kaçacaksın ki? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi yüklük prim oldu. Ama gene de son, son yük, son kademe olduğum için çok rahat kesebiliyorum. Bakın arkadaşlar. Adam nereye gideceğini şaşırdı ve öldü. Ve çok rahat bin kupa geldi. Size püf noktalarını söyledim. Püf noktaları nelerdir onları gösterdim. Umarım videoyu izleyip yapmaya çalışırsınız. Ve bin kupa Surge oldu arkadaşlar. Çok çok güzel bin kupa Surge yaptık. Püf noktalarını, her şeyi anlattım. Umarım videoya like atıp abone olmayı unutmazsınız. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. otuz bir rütbe veya otuz iki rütbe Surge istiyorsanız e, videoya yüz like gelmesi şart arkadaşlar. yüz like gelirse otuz bir veya otuz iki rütbe Surge yapacağım. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Klana da teşekkür ederim. Klan hayırlı olsun yazıyorlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.